Merhaba arkadaşlar. Birkaç videodur öldükten sonra dirilme ve ahiret hayatını anlatmaya çalışıyoruz. Belki bundan sonraki birkaç videoyu da bu konuya ayıracağız. Bu videomuzda ise ahiret hayatı ile öldükten sonra dirilmeye inanmak için kaynağımız nedir sorusunun cevabı hakkında konuşalım istiyorum. Sorunun cevabı Allah Teala Hazretlerinin bizatihi kendi vaadi ve Kur'an-ı Kerim'de bunu beyan etmesidir. İslam ilimleri içinde kelam diye bir bilim dalı vardır sevgili arkadaşlar. Görevi ise İslamiyet'in inanç esaslarının delillerini ortaya koymak ve onları dışarıdan gelebilecek saldırılara karşı akli delillerle savunmaktır. İnanç esaslarını da üç ana başlık altında toplamışlardır kelam alimleri. İlahiyat, nübüvvat ve sem'iyyat olarak. İlahiyat konusunu Allah Teala'nın varlığı ve birliğinin delilleri ile sıfatları konusu ve kader oluşturur. Nübüvvat konusu ise adı üstünde Peygamber Efendimizin peygamberliğinin delilleri ve mucize konularından oluşur. Sem'iyyat konusu ise ahiret hayatı ve merhalelerinden meydana gelmektedir. Peki sem'iyyat ne demektir? Kelime anlamı olarak sem'iyyat, işitilmekle öğrenilebilen nakle bağlı konular manasını ifade eder. Özellikle kelam ilminde bir ıstılah olarak kullanılır. Az önce de söylediğimiz gibi sem'iyyat kelam ilminin ana bölümlerinden birini teşkil eder ve akli istidlallerle öğrenilmesi mümkün olmayan ancak Kur'an ve sahih hadislerin verdiği bilgilere göre öğrenip inandığımız konuları ihtiva etmektedir. İşte ahiret hayatı, ahiret hayatındaki merhaleler, cennet ve cehennem bu kapsama girerler. Dolayısıyla ahiret hayatı konusunda en sağlam delil Kur'an-ı Kerim ve ardından da ikinci sağlam delil hadis-i şeriflerdir. Akıl bu sahada herhangi bir şey söyleme yetkisine sahip değildir. Çünkü bu söylediklerimiz gayb alemine ait konulardır. Gözle görülmez, elle tutulmaz, deney ve gözleme tabi tutulamayacak konulardır bunlar. Bazıları ben Kur'an'ın Allah'ın sözü olduğuna inanmıyorum ki diye itiraz edebilir. Kusura bakılmasın, bu onların problemidir ve çocukça bir bahanedir. Ben yeşil rengin varlığına inanmıyorum, gökte güneşin var olduğuna inanmıyorum gibi çocukça bir bahane. Yok, eğer bunu söyleyen mazeret ileri sürmek için değil de son derece ciddi olarak söylüyorsa o zaman iddia ettiği şeyi delillendirmesi lazım ki söylediği sözün bir değeri olabilsin. Eğer Kur'an Allah'ın kelamı değildir diyorsa o zaman bunu ileri süren kişi bu söylediğini ispat etmeli arkadaşlar. Hatta böyle diyenlere kolaylık olsun diye kendilerine bir yol tavsiye edebilirim. Kur'an'ın Allah'ın sözü olduğuna dair binlerce ortaya konulmuş deliller var. Bu konuda yazılmış kitaplar ortaya konulacak olsa binlerce cilt olur diye düşünüyorum şahsen. O arkadaşımız ortaya konulan bu delilleri birer birer çürütmekle mesela işe başlayabilir. O binlerce delilin doğruluğunu haklı gerekçelerle çürütebilmeli ki Kur'an-ı Kerim'e el uzatabilsin.
Böyle bir çaba ve uğraş içine girmeden oturduğu yerden ben Kur'an'ın Allah sözü olduğuna inanmıyorum demek kusura bakılmasın edepsizce ve çocukça bir tavırdan öte bir şey değildir. Bu konuda bilim mi ne diyor? Bilim ben o konulara karışmam. O konular benim kapsama alanıma girmiyor diyor. Zaten bilim ancak yanlışlayabildiğini reddeder arkadaşlar. Dolayısıyla Allah kelamı olduğuna dair olan deliller mevcut olduğu ve bu deliller çürütülemediği sürece Kur'an-ı Kerim olduğu üzere Yüce Rabbimizin kelamıdır ve ahiret hayatının meydana geleceğinin en büyük delilidir. Bakın o Rabbimiz Kur'an'ında ne buyuruyor? Onlar Allah'a ve ahiret gününe inanır. İyiliği teşvik edip kötülükten sakındırır ve hayır işlerde birbiriyle yarışırlar. İşte bunlar salih kullardandır. Kim İslam'dan başka bir din ararsa şunu bilsin ki aradığı din ondan asla kabul edilmeyecektir. O ahirette de kaybedenlerden olacaktır.